Dilek Hanım merhaba. Öncelikle katılımınız için size çok teşekkür ederiz. Bizimle paylaşmış olduğunuz bilgilerde siber güvenlik anlamında ilk adımın güvenliğin sağlanması için konuyu anlamak olduğunu bahsettiniz. Bu kapsamda konuyu anlayabilmek için gençler ve daha orta yaşlı, daha önceki neslin ortaklaşa bir çalışma yürütebilmesi için, anlaşabilmesi için yapılması gerekenlerden kısaca bahsedebilir misiniz?
Şimdi öncelikle aynı dili konuşuyor olmak gerekiyor anlaşabilmek için. Yani bütün iletişimin en temel noktalarından bir tanesi budur. Şimdi ben hep bunu söylüyorum. Gençler çok kısa cümlelerle ve artık emoji diline geçtiler. Şimdi biz daha detaylı konuşan, daha detaylı analiz eden bir nesildik. Arada şöyle bir geçişte şöyle bir sıkıntı oluyor. Şimdi sizler, yani genç nesil yazmayı sevmiyor, raporlamayı sevmiyor ve bunu hemen sonuç odaklı. Şimdi ama kurumsal bir kültür oluşturabilmek için de bunların hepsinin oluşuyor olması gerekiyor. Çünkü biz ne yapıyoruz? İşte arşivlerde geçmişte ne yapılmış bunu görmek istiyoruz, değil mi bugün hayatımızda? Şimdi siz yazmazsanız ilerideki gençler de, yani o zaman genç olacak kişiler de bunları göremiyor olacaklar. Dolayısıyla yönetsel bir sürecin doğru planlanıyor olması gerekiyor. Bir de hani buna niye ihtiyacım var sorusu belki sizde daha fazla. Hani mesela cümlenin içinde işte oğlum var benim. O da sizler gibi genç. Mesela şunu diyor, yani ne olacak ki D ayrı olsa ne olur, birleşik olsa ne olur? Ben anlatmak istediğimi anlatıyorum ama öyle değil. Yani bir dilimiz var bizim ve onu düzgün kullanmamız gerekiyor ya. Onun gibi aslında doğru ve ortak terminoloji bulmak gerekiyor ve birlikte de sizler belki biraz yavaşlayarak, bizler de biraz hızlanarak ortak bir noktada buluşursak bence çok daha keyifli olacak bu süreç.
Çok teşekkür ederim paylaştığınız bilgiler için. Teşekkürler.